Ofisteki sandalyeni kim seçti? Taylor'ın Büyük Etkisi. Charlie Chaplin'in, daha fazla bilinen adıyla Charlot'un klasikler arasına girmiş filmlerinden birisi de Modern Zamanlar'dır. Bu film, kapitalizmin sanayileşme üzerinden yapılmış en müthiş sanatsal eleştirisidir. Film, koyun sürüsüyle metrodan çıkan insanların benzerliğine vurgu yaparak başlar. Sabah erken saatte insanlar akın akın fabrikalara yetişmeye çalışıyordur. Arka planda ağır, puslu ve kirli bir hava vardır. Devasa çarklardan oluşan büyük makinelerle dolu geniş fabrika binalarında tüm işçiler aceleyle vardiyalarına yetişmektedir. Vardiya başlama düdüğünün çalmasıyla birlikte bir işçi çok büyük bir elektrik kolunu aktif hale getirir ve çarklar dönmeye başlar. Hemen ardından fabrika yöneticisi ve muhtemelen patron olan kişiyi görürüz. Önünde bir yapboz vardır. Onunla uğraşmaktadır. İşçilerle taban tabana zıt bir ruh hali, güzel kıyafetler ve sıkkınlıkla karışık bir rahatlık sezeriz. Odasındaki dev televizyon ekranından fabrikanın her yerini rahatlıkla görebileceği kapalı devre bir kamera sistemine sahip olduğu anlaşılır. Makamından ekranı açar ve fabrikadaki durumu kontrol eder. Dişliler tıkır tıkır dönmekte, işçiler arı gibi çalışmaktadır. Patron beşinci bölümde üretimin hızlandırılması emrini verir ve vardiyayı başlatan işçi duvardaki bir takım kolları ayarlayarak beşinci bölümdeki üretim hızını artırır. Kamera beşinci bölümü gösterdiğinde kahramanımızı görürüz. Charlot bir fabrika işçisidir ve görevi iki elinde tuttuğu aletlerle önündeki banttan hızlıca akan metallerin üzerindeki somunları sıkmaktır. Bant o kadar hızlı hareket etmektedir ki Charlot'un doğal ve kontrol edilemez bir ihtiyacı olan kaşınması bile bu sistemi aksatacak bir durumdur. Büyük usta Charlie Chaplin, Charlot karakterinin göründüğü ilk sahneden itibaren sanayileşmenin insan doğasıyla olan tezat durumunu sanatsal bir üslupla ve her zaman tercih ettiği gibi komedi formunda ortaya koyar. Filmin devamında fabrikadaki işinin Charlot üzerinde nasıl bir etki yaptığını, biyolojisini ve psikolojisini nasıl bozduğunu yine mizahi unsurlarla izleriz. Evet, gerçekten de sanayileşme insan hayatında kapitalizmin dönüştürücü etkisini çok büyük boyutlara taşımış ve insanın biyolojik ve psikolojik sağlık ve bütünlüğünü tehlikeye sokmuştur. Sanayileşmenin başlangıcı on sekizinci yüzyılın ikinci yarısı olarak kabul edilir. Özdeşleştiği icat ise buhar motorudur. Kapitalist rekabet, teknolojiyi geliştirerek sonunda buhar motoru seviyesine ulaşmasını sağlamış ve bu icat hem üretimde hem de ulaşımda kapitalizm içinde bir üst seviyeye geçilmesine neden olmuştur. Sanayileşmenin günümüze etkileri başlı başına ayrı bir kitap konusu olacak kadar geniştir. Yüzlerce önemli isim, onlarca bilimsel alanın ortaya çıkışı da bu kapsamda yer alıyor.
En basitinden yönetim bilimi, işletme, kamu yönetimi disiplinleri, Fayol, Taylor ve Ford gibi isimler, Taylorizm, Fordizm gibi yaklaşımlar örnek olarak verilebilir. Bizim konumuz açısından Taylor'a yakından bakmakta fayda var. Frederick Winslow Taylor, bin sekiz yüz elli altı A B D doğumlu. Bu adam bugün sizin yaşadığınız hayatı şekillendirenlerin başında geliyor desek çok da hatalı bir ifade olmaz. Peki nasıl oldu da bu adam bugünkü hayatımızı şekillendirdi? Gelin somut örnekler üzerinden inceleyelim. Bir büro çalışanı olduğunuzu varsayalım. Ofise gidiyorsunuz, çalıştığınız yer size sandalye veriyor, diğer arkadaşlarınızınkiyle aynı. Masa veriyor, aynı. Telefon, bilgisayar, kalem, not kağıdı vesaire. Ve hepsi sizinle benzer işi yapanlarınkiyle aynı değil mi? Ya da bir fabrikada çalışıyorsanız araç, gereci, penseyi, tornavidayı, matkabı çalıştığınız yer veriyor değil mi? E ne var bunda diyeceksiniz, normal değil mi? Eğer böyle dediyseniz çok güzel bir noktaya geldiniz demektir. Farkındalığın kapısındasınız şu an, abartmıyorum. Bu soru çok önemli. Tabii ki işe gittiğimde masayı, sandalyeyi, bilgisayarı ya da bir fabrikada çalışıyorsam araç gereci, penseyi, tornavidayı, matkabı çalıştığım yer verecek. Evden kendim getirecek halim yok ya. O kadar emin olmayın. Gelin beraberce biraz düşünelim. Ne diyoruz? Tabii ki çalıştığım yerde yaptığım iş için gerekli olan araç gereci çalıştığım yer bana verecek, evden getirecek halim yok ya. Bu kanıya nereden vardık? Yani niye bundan bu kadar eminiz? Çünkü herkes öyle yapıyor. Bugüne kadar hep öyle oldu. Aksi saçma olmaz mı zaten? Peki bu durum eskiden beri hep böyle miydi? Bu sorunun cevabını gelin bahsetmeyi unuttuğum sandığınız Frederick Winslow Taylor'ın hayatından çıkaralım. Bu adamcağız yukarıda söylediğim gibi bin sekiz yüz elli altı A B D doğumlu. Aslında sıra dışı bir kişiliği var ama olumlu anlamda değil. Bugün obsesif kompulsif bozukluk denilen rahatsızlığı bulunan biri. Kendisi mühendis. Günlük hayatında da sıra dışı davranışları var. Örneğin işe mi gidiyor, eviyle işi arasında attığı adımları sayıyor. Golf mu oynuyor, topa vuruş açılarını ölçüyor, hesap ediyor. Keyfiliğe ve kaytarmaya düşman. Yaptığı işi tüm gücüyle, mükemmel ve en yüksek verimle yapmayan kişi onun gözünde hain. Bir kriket oyuncusu için kurduğu cümle şu şekilde. Kendini tam olarak oynadığı oyuna vermeyen kişi için güçlü bir kanaat onun bir hain olduğudur. Bu kişi etraftakilerce hor ve hakir görülecektir. Evet, zihninizde az çok bir karakter belirmiştir sanırım. bin sekiz yüz seksenli yıllar ve Taylor bir demir fabrikasında mühendis olarak çalışıyor. Fakat işçilerin verimliliklerinden hiç memnun değil. Bu soruna kafayı takıyor. İşçileri izliyor, deneyler yapıyor. Temel sorusu şu: verimi nasıl artırabilirim? Yaptığı gözlemlerden birisi de fabrikada demir üretimi için ateş yakan işçiler üzerine. İşçilerin görevi kürekle ateşe kömür tozu atmak. O dönem bugünkünün aksine çalışanların alet edevatlarını çalıştıkları iş yeri temin etmiyor. Taylor'ın çalıştığı fabrikadaki işçiler kömürü ateşe atacakları küreği kendileri getiriyorlar. Doğal olarak kürekler de birbirinden farklı. Haliyle boyu iki metre olan birinin kendisine uygun göreceği kürek, boyu bir buçuk metre olan bir işçininkinden büyük olacaktır.
Dolayısıyla bugünkünün aksine aletlerde bir standart zorunluluğu da yok. Taylor işçileri izliyor, sayıyor, ölçüyor, zaman tutuyor vesaire. Fazla uzatmayalım. Hesabını kitabını yapıyor ve devrim sayılabilecek yeni fikirler ve tespitlerle geliyor. Yaptığı en önemli tespit şu. İşçiler farklı ebatlarda kürekle değil de yaklaşık olarak on kilo taşıyacak ebatta küreklerle çalışırlarsa verimlilik en üst seviyeye ulaşacak. Ayrıntılara girmeyelim ama sonuçta işçilerin kendi küreklerini getirmelerini yasaklıyor ve kendisi hepsine on kilo kömür tozu taşıyacak standart kürekler dağıtıyor. Hareketleri nasıl yapmaları gerektiği, ne kadar çalışmaları, ne kadar dinlenmeleri gerektiği gibi daha pek çok ayrıntıyı belirliyor. Bundan sonra verim o kadar artıyor ki fabrikadaki kömür işçisi sayısı altı yüzden yüz kırka düşerken ortalama üretim on altı tondan elli dokuz tona çıkıyor. Bir işçinin ortalama günlük ücreti de bir virgül on beş dolardan bir virgül seksen sekiz dolara çıkıyor. Patron olduğunuzu düşünsenize, ne güzel dönüşüm değil mi? Tabii işten çıkarılan işçiler açısından da tam tersi. Bu noktada tipik tepki, yazık değil mi o işçilere, gene patronların işine yaradı bu durum şeklindedir. Fakat karar vermeden önce Taylor'ın yöntemiyle işsiz kalan insanlar olduğu gibi işe devam edenlerin maaşlarının arttığını ve nihayetinde demir üretiminin maliyetinin düşmesinin diğer pek çok sektördeki mal fiyatlarının ucuzlamasına neden olarak esasında toplumun geneli açısından bakıldığında çoğunluğun faydasına olduğunu da dikkate almak gerekir. Bunu dikkate alınca Taylor'ın yaptığı iyi mi oldu kötü mü? Karar vermek zorlaşmıyor mu? Böylece Taylor daha pek çok ilginç ve aşırı ayrıntıcı deneyi, tespiti ve uygulaması ile bugün akademik alanda bilimsel yönetim olarak adlandırılan yöntemin kurucusu olmuştur. Konuya ilişkin kitaplar yayınlamış. Bu kitaplar diğer dillere çevrilerek Taylor'ın yöntemi dünya genelinde çoğu ülkede uygulamaya konulmuştur. İşte bizim bugün için normal karşıladığımız, hatta aksini garipsediğimiz çalışma araç ve gereçlerinin iş yeri tarafından sağlanması gibi unsurlar aslında hiç de öyle olağan ve kendiliğinden ortaya çıkmış uygulamalar değil. Temelinde sanayileşme var. Sanayileşme sürecinde yaşanan gelişmeler var. İş yerine gidip sandalyeye oturduğunuzda Taylor olmasaydı belki de sandalyenizi kendinizin evden getirebileceğiniz hatırınızda olsun. Bu duruma benzer şekilde bugün günlük hayatınızdaki hemen hemen her şey işte buna benzer süreçlerle öncelikle kapitalizmin ve ardından da sanayileşmenin sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda Henry Ford da Taylor'a benzer şekilde bugünümüzü şekillendiren önemli bir figürdür. Dolayısıyla ona da kısaca değinmekte fayda var. Devamı sonraki bölümde.